Kahramanmaraş Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, toplumdaki bireylerle daha yakın bağlar kurarak sosyal dayanışmayı güçlendirmeyi amaçlayan Aile Ocağı projesini hayata geçirdi. Proje kapsamında personeller, akşam yemeği sonrası vatandaşların evlerini ziyaret ederek sıcak sohbetler gerçekleştiriyor. Ziyaretlere Afşin Belediye Başkanı Koray Kıraç da eşlik etti. Her hafta farklı bir tema ile yürütülen hane ziyaretleri, Kahramanmaraş'ın 11 ilçesinde eş zamanlı olarak çarşamba ve cuma günleri yapılıyor. Ziyaretlerde belirlenen temaya yönelik sohbetler yapılırken, ailelerin ihtiyaçları da değerlendiriliyor. Aile Ocağı Projesi, sosyal hizmetlerin bireylere ve ailelere daha fazla nitelik kazandırmasını sağlamayı, yardımların ve desteklerin yerinde kullanılmasını temin etmeyi, ailelerin psikososyal ve sosyoekonomik yaşam düzeylerini yükseltmeyi hedefliyor.